Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim tam arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel, onun arabası var. Batu sıradan biri hani semtçi falan. Melis Nişantaşı University kasa. Müziği bir cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış. Bana hoş bakarsın, söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte, adın Natasha. Dedim uzatma bebek, yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana, inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya Calvin Klein Bonnet. Manita Latin, saçı platin, gel beni.
Eskiden birlikten kuvvet doğardı, şimdi gıybetten kuvvet doğuyor. Yok ya. Sokakta eller morardı, şimdi çok şükür karnım doyuyor.
Yok ya.
Dostlarım hepsi Volta'da, onlar WhatsApp'tan beni arıyor.
Yok ya.
Çevirme memur tanıyor, boş soru soruyor, o da beni
İstanbul hoş ama her günü trafik sıkıntı, patlar arabanın kornası. Biraz sempatik, birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın. Hadi cistak cistak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 9'a İstanbul, 3 Bodrum'da, çeken neredesin oradan aldıralım.
Hadi cistak cistak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım. 3 ay İstanbul, 9 Bodrum'da, Kekem neredesin oradan azdıralım. Cistak cistak cistak, manitalar ıslak ıslak ıslak.
Hadi cistak cistak cistak, manitalar ıslak ıslak ıslak. Tişört A7, yanımda Era 7. Sorun yok, ayacağız iki kelam edip. Adam bella hadi etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yedi. Vazgeçemiyorum bebek, anla beni. Bir senden bir de bu pislik hayattan. Eriyor kuşlar beni tüm gün ama çözeceğim. Eve geçip senle bir sigara.
Esmer adı atlar, tabanca patlar. Yakışıyor hep bana yatlar katlar. Telefonun Nokia, gözümden kaçmaz. Düşman şokta, düşmanlar şokta. Üstte tişörtler, Discord kodlar. Çok fena jantlar ve filmli camlar. Alevde asfalt, arabalar yanlar. Bizi bizden olanlar anlar.
Çetem der bana patron, manitalar genelde diyor cız. Oldum pahalı markalar giyen etkileyici tas kafalı bir kız. Dedim bu nasıl kız? Arabam yapar.
Ay şişim ay şişim.
Neredesin Pango? Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dava 100K gece konseri ya. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus, always I'm on top tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik drama mikrofonla yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm, eksi Fahrenheit'ta bu kanyon. Diğer adım yam yam, altını sikeyim lanet. Benim titanyum. Ben makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dava 100K gece konseri ya.
İstemiyorum dedim, atma takla. Paraları koy cebe, akla akla. Beynimizi yedik toksik aşkla. O yüzden Cem abi sapla sapla. Hesaplasam da bir aptala denk geldim. Üzgünüm ama renk verdim. Seni sevmiyorum, yine de eğlendim. Çok hızlıyım ama sana geç. CHAVO Big Man. Seni sikebilirim ama yok idam. Samanca milyoner var toprağım. 34 44 brown brown. Köpek var dükkanda, içeriye girme. Çoğunda yok onun kadar icat.
Makinalı, sen soft miligram, 10 miligram, ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dava 100K gece konseri ya.
Arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Şaka, bitmedi. Sırayla şarkı geliyor işte. Tamam. 2 dakika sonra videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. 2 dakika.
Who made it?
Yalan olacağız hızla gidersek, her kapıyı çalana gir içeri dersek. Yoldan çıkacağız böyle seversek, diğerleri kedilere mundar edersek. Bulacağız biz de çıkış yolu, önümüzü görecek şekilde içersek. Vakit az, bir karar mı versek, uyuyamam düşmanımdan tek bir sayı yersek. Para para ve lanet, annem sen bize dua et. Pişmanım çok geçmişler, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba fürdü familye, sadece aile. Sadece içip hayal kurardım.